Kamerayı kullanan kişinin bir kadın olması, e, birçok, e, tabii bu on beş yıl öncesinden bahsettiğim bir şey bu arada. Yani ben on beş yıl önce e, belgesel çekmeye başladım ve o tarihlerde gerçekten bir kadının, kadının elinde olan e, kamera herkes için çok farklı geliyordu. En azından benim dolaştığım yerlerde bu böyleydi. Ve bana kolaycılık sağlayan bir şeydi. Ee, yani insanlar çok kolay evlerine davet ediyorlardı. Çok kolay fabrikalara giriyordum, tarlalara giriyordum ve benim girdiğim her alanda çoğunlukla kadınlar zaten vardı. Yani tarlada da çalışan kadınlardı, evde de çalışan kadınlardı. Ee, fabrikalarda da kadınlarla hep muhatap oldum. O yüzden e, onların, onlar için o kamerayı kullanan kişinin kadın olması rahatlatıcı oluyordu. Yani bir kadına konuşuyor olmaları, bir kadınla dertleşiyor olmaları sanki komşularıyla, iş arkadaşlarıyla konuşuyormuş gibi rahatlatıyordu onları. Ee, bu erkekler için de öyleydi. Yani erkekler de sanki farklı bir kadın görüyorlardı etraflarında. Yani elinde kamerası olan, canı istediği gibi dolaşan, hiç kimseye eyvallah olmayan bir kadını güçlü görüyorlardı ve bu bunun saygısını duyuyorlardı. Bu hem Türkiye'de böyle oldu benim için hem de yurt dışında. Yani mesela Güney Amerika'da da ben çok fazla belgesel çektim. Neredeyse dolaşmadığım noktası kalmadı. Ee, Amazonlara kadar girdim ve girdiğim her yerde o kameranın, kamera bana güç sağladı. Yani kameranın arkasındaki kadın olmanın gücünü yaşadım. Hiçbir zaman e, anti, yani işte kadın olmanın dezavantajını o anlamda yaşamadım. Ama tabii bu demek değildir ki benim e, yaşamadığım şey başkaları yaşamıyor. Yani hayır, yaşıyorlar. Maalesef bu hem bizde hem de dünyanın birçok ülkesinde kadınlar halen üretmeye çalışıyorlar. Halen e, var olmaya çalışıyorlar. E, bu yüzden de zaten bu tarz kadın film festivallerinin değeri çok daha fazla oluyor. Çünkü daha fazla dayanışıyoruz. Ürettiğimiz, binbir emekle meydana getirdiğimiz filmlerimizin, belgesellerimizin, belgesellerimizin seyirciyle buluşmasını sağlıyor. O içimizdeki umudu hikayelerimizle birleştirip çok çok daha fazla üretim sağlamamız, açı sağlamamızı sağlıyor ayrıca. Yani mesela Kadın Film Festivali beni her sene, ben neredeyse hemen hemen her sene bir şekilde katılıyorum Kadın Film Festivali'ne. Bu bende e, daha çok üretmek için e, her festival sonrası e, daha çok yazıyorum. Daha çok e, filmleştirebileceğim hikayeler üzerine kafa yoruyorum. Kadın yönetmenlerle bir arada olmanın tabii çok çok daha fazla güzellikleri oluyor. Birbirimizi anlıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ve e, Yaşadığımız zorlukları birbirimizle paylaşarak bunların üstesinden nasıl gelebileceğimiz üzerine kafa yoruyoruz. Bu anlamda da çok önemli zaten kadın film festivalleri.
Adı konulmamış özgünlüklerinin farkına varılmasına ve de bu özgünlüğün keşfine imkan sağlıyor. Kadınların bir arada olması. Bütün bu filmleri görmek, bu özgünlüğün, bu bakış açısının ve bu bakış açısının ne kadar kıymetli olduğunun altını çiziyor. Bunun ötesinde de birbirimizi tanımamızı sağlıyor, birbirimizle ilişki kurmamızı sağlıyor. Yönetmenler o, o festivale geldiklerinde arkadaş oluyorlar. Hiçbir şey olmasa arkadaş oluyorlar. Ve bu dostluk, bu arkadaşlık onlarca yıldır sektörde aslında bu dostluklarla film yapabilme imkanı bulmuş erkek yönetmenlerin oluşturduğu lobilere alternatif oluşturuyor. Lobiler var. Kaçınılmaz olarak bütün dünyada lobiler var ve daha çok erkek egemen lobiler var. Tam da bu lobilere yeni bir lobi oluşturmak için değil ama en azından bu lobilerin ister istemez yaptıkları baskılara karşı birlikte direnebilmek için, dayanabilmek için, e, işlerimizi çıkarmak için düştüğümüz zor koşullarda birbirimize tutunama, tutunabilmek için birbirimizi tanımaya, birbirimizle ilişkiye geçmeye çok çok ihtiyacımız var.
Film festivalleri sadece filmlerin gösterim platformları olarak değil, aynı zamanda meslek profesyonellerinin bir araya geldiği, workshopların yapıldığı, atölye çalışmalarının yapıldığı, meslekle ilgili sıkıntıların, sorunların paylaşıldığı, yeni dostlukların kurulduğu, aynı zamanda dünyadaki sinemacıların dünyasında neler oluyor, onların duygu dünyasını anlamamız açısından da bir birliktelik mekanları olarak görüyorum. Bu anlamda Kadın Yönetmenler Festivali'ni İzmir'de de bir kurgucu olarak takip ediyorum yıllardır. Çok da keyif alıyorum. Verimli çalışmalar yapılıyor. Hak temelli savunuculuk açısından da baktığımız zaman son yıllarda özellikle ülkemizde kadınlara yaşam hakkının dahi elinden alındığı bir süreç yaşıyoruz. Bu anlamda kadın yönetmenlerin seslerini duyurması açısından, görünürlük kazanmaları açısından özellikle takip ediyorum İzmir'deki Kadın Yönetmenler Festivali'ni ve bir kurgucu olarak da meslek adına, meslek profesyonelleriyle bir araya gelmekten çok keyif alıyorum. Ana akım sinemanın haricinde özellikle festivallerde gösterilen filmleri İzmir'den izleyebilmemiz sınırlı koşullar içerisinde gerçekleşiyor. Bu anlamda Kadın Yönetmenler Festivali azınlıkta olan kadınların dünyasını görünür kılması açısından da oldukça etkili.